Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle Cargo Simulator'a tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Sakarya'dan Silivri'ye doğru bir sefer açacağız. Umarım kazasız belasız bir şekilde dümdüz yolumuzda gideriz. Yavaştan yolumuza çıkalım, imdadımızı çekelim, kontağımızı açalım, iç kameramıza geçelim. Allah, arabayı arkaya kaçırdık. Neyse. Böyle sohbetli muhabbetli videoları seviyorsunuz. Ben de devamını getiriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi neden İstanbul'a gidiyorum? Şimdi İstanbul'da bir konvoy olacakmış. Ya konvoy dediğim bizim Emirhan'ın yapacağı bir konvoy var. Dedi abi hani kanka illa gel illa gel. Dedim tamam geliyorum hadi, çıktım yola. Konvoyda ben büyük ihtimal canlı yayında olurum arkadaşlar. Zaten canlı yayında da olmazsam illa bir videosunu çekerim. Ya da ondan izlersiniz. Şuradan sıyrılayım abi. Kendi şeridime geçeceğim şimdi. Yani kendi şeridi dediğim navigasyonun bize verdiği güzergahı vereceğim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki canlı yayınlara başladık. YouTube telifi yemiştik hatırlarsanız en son. O teliften yediğimiz yasaya YouTube sağ olsun kaldırdı. Yani de size şunu söylüyorum. Canlı yayınlara tam gaz devam arkadaşlar. Bu evde kaldığımız günlerde video canlı yayın tam gaz devam diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Zilin sesini duydunuz. Oradan bir zilin sesini açarsanız iyi olur. Bu arada biliyorsunuz bizim sosyal medyalarımız var arkadaşlar. Discord, Instagram, TikTok filan. Onları da bir takip edin abi, o nasıl bir şey. Evet, gişeden geçiyoruz. Bakalım buradan İstanbul'a kadar kaç TL'ye gideceğiz? Bakalım arkadaşlar buradan İstanbul'a kaç TL'ye yakacak. Hem araba yakacak. Depoyu fulllemedim. İstanbul'da fullleyeceğim. Köprüden de geçeceğiz bu arada. Onu söyleyeyim. Köprülerden de geçeceğiz. Ya Emirhan dedim gel Erzurum'a dedim. Dedi oraya da geleceğim de dedi. Bir köprüleri çekelim dedi. Dedim tamam geliyorum hadi. Sana ki bu köprü sevdasını ne yapacak dedim. Adam da haklı abi, kendi memleketinde geziyor da. Yani ben kendi memleketimi her tarafını gezdim.
Gerek videoda gerek Twitch'te yaptığımız yayınlarda. Bu arada Twitch'i de takip edebilirsiniz. Fazla orada yayın açacağımı düşünmüyorum artık. Çünkü YouTube'u elimize geri aldık arkadaşlar. Hani YouTube'dan canlı yayın açabiliyoruz. Benim de internet paketimin bittiği yerde işte ayvayı yedik arkadaşlar o zaman. Yayınları 20 GB internetimden yiyorum. Gerçi 18 vardı. 14 kalsa bir ay götürür bizi tay çatlasın. Çünkü onun haricinde yedek de var. Bu arada İzmit'ten, Sakarya'dan bizi takip eden arkadaşlar varsa onlar da selam olsun. Size çok güzel bir haberim var arkadaşlar. iPhone kullanıcıları veya iPad kullanıcıları, yani kısaca iOS'ta oyunu oynamak isteyen arkadaşlar, daha oyun gelmediği için oynayamıyorlardı ama dün gece saat 5 sularında oyun çıktı arkadaşlar iOS'a. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Yani iPhone'un ve iPad'den kullanan arkadaşlar da artık oyunu oynayabilecek kardeşlerim. Bu arada kaç 140 kilometremiz kalmış, tamam. Bu beni mutlu etti şahsen çünkü deniz manzaramız İstanbul denizi, Boğaz. Allah ekber, Allah ekber, la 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 la. Aman diyeyim. Abi maşallah dediğimiz 5 dakikayı yaşamıyor. Hop. Dediğim gibi arkadaşlar durumlar böyle. Canlı yayınlara da devam. Canlı yayında da Kargo Simulator oynadık dün bayağı bir. Ondan sonra FS'ye geçtik. Farming Simulator'a devam edeceğim. Onu soran arkadaşlar olmuş. Abi hani tekrar çekeceğim mi diye. Çekeceğim arkadaşlar ama şu şekilde olacak. Farming Simulator ikinci sezon olarak yine aynı serverda başlayacağız. Şimdi ben biraz Farming Simulator'da altyapı oluşturuyorum. Para falan kasıyorum. Sebebi şu arkadaşlar. Ya bir gübre cihazına ihtiyacım var. Onu aldıktan sonra tekrar videolarını çekmeye başlayacağım. Ama önce bir gübre cihazımı alayım. Ondan sonra tam gaz devam ki. Bu arada bir ilçeye geldik ama tam neymiş bakalım dış kamera. Gebze. Gebze'den bizi izleyen kardeşlerim varsa o tarafa da selam gönderelim. Abi böyle bir yol olur da basılmaz mı ya? Yemin ederim elimi bak var ya şu an hiç gazdan çekmedim. Var ya İstanbul merkeze geldiğinde ben ister istemez arabayı fullleyeceğim arkadaşlar, deposunu. Konvoya girecek çünkü. Bu arada bu Cargo Simulator 2021 Türkiye oyununda ilk defa konvoyum olacak.
Gişe var, çıkıyoruz gişeden. E kardeş, gişeden bizi çıkarttırıyorsun da sen kardeş. İstanbul'da biz gene gişeye girecek köprüden geçerken niye yani çıkarttırıyorsun ki? En sağdan. 15 TL geçiş ücreti ödedik. Buradan Pozantı'ya git var ya, 90 TL kilitliyor arkadaşlar. 90 TL. Keselim tıraşı, verelim gazı abi. Bugün yavaş yavaş gitmeyeceğim ya. Çok yavaş yavaş gittik. Bugün gitmeyeceğim. Basacağım basabildiğim kadar. Otoban zaten abi. Yolumuz dümdüz. İstanbul'dan bu arada bizi izleyen ve İstanbul'un tüm çevresinden bizi izleyen kardeşlerimiz varsa onlara da selam olsun. Köprümüz göründü. Şu an köprümüzden geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle 15 Temmuz köprümüz büyük ihtimalle. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. 15 Temmuz Şehitler Köprümüzden geçiyoruz. Boğazımızı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Abi boğazımız. Abi ilk defa buralara geldim ve gerçekten de pişman olmayacağımı da biliyordum. İyi ki de geldim. İstanbul'dan bizi tüm takip eden kardeşlerimize selam olsun. Memleketimize geldik. Büyük ihtimal bugün de burada kalacağız. Şu an devam ediyoruz. İstanbul'un Silivri ilçesine doğru. Orası merkeze gidiyormuş. Tabii ben şehir içini fazla açmadığım için oyun kasıyor diye fazla ev göremeyeceğiniz arkadaşlar benden yana. Telefon kasıyor çünkü video çekerken. Ama şu an ayarlardan görselliği açsak buralar full ev, onu söyleyeyim. Silivri'ye kadar full otoban yanlarında ev vardır. Çünkü gerçek hayatta öyle diyebiliyorum. Ya boş arsalar falan olmaz burada. Tekrar bir kişiye geldik. Hala kanalımıza abone olmayan, kanalımızı yeni keşfeden kardeşlerim varsa abone olabilirler. Vay be. Arkadaşlar ben 2 dakika video kesip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. 22 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Silivri'ye geldik. Birazdan otobandan çıkacağız. Ama bayağı da hızlı geldik. Bayağı güzel geldik. Yükü teslim edeceğiz artık yavaştan.
Dediğim gibi İstanbul'dan bizi izleyen arkadaşlar varsa selam olsun. Silivri'ye de selam olsun. Gerçi Silivri de İstanbul'da bir nebze ama yine de olsun. Otobandan şu an yavaş yavaş çıkıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayınlara ve bildirimleri açmayı unutmayın. Canlı yayında bayağı eğleniyoruz. Bayağı gırgır şamata yaptık dün. Devamı da gelecek şahsen. Şu ağaçlar var ya, bir FPS düşürüyor. Bir FPS düşürüyor. Şu an otobandan çıkıyoruz arkadaşlar. Sağımızda İstanbul Boğazı var. Allah vurduk. 10 TL ödedik bu sefer. İstanbul'a gişeden verdik bir. Silivri de burası işte. Denize sıfır. Neyse arkadaşlar yavaştan bir videonun daha sonuna gelelim. Şimdilik bizden bu kadar. Oyunsuz kalmayın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve bizlerle kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.